Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca. Şu anda karayolunda ilerlemekteyiz. Şöyle bir gözlemleme yapıyoruz. Ağır tonajlı araçlar hangi şeritten ilerlemeli diye bir sorumuz olmalı. Gördüğünüz tehlikeli madde taşıyan araçlar arkadaşlar, ağır tonajlı araç tehlikeli madde taşıdığı için sağ şeritten ilerlemesi güvenli olacaktır. Şunu öğrenmeliyiz. Tehlikeli madde taşıyan aracın arkasında dikkat edin boş yazıyor. Normalde yerleşim yeri içlerinde hızları otuz kilometre, iki yönlü yol elli, bölünmüş yol altmış, otoyol yetmiş olmalı. Ama boşken arkadaşlar bunların hızları cinsine uygun neyse o şekilde hızlı gidebilirler. Yani kamyonsa kamyonun hızında, kamyonetse kamyonetin hızında gitmeleri e, gerekmektedir. Şu anda boş olduğu için kamyonet ya da kamyonun hızında ilerlemeleri lazım. Ve şu şekilde tehlikeli madde taşıyan araçları en az elli metre mesafeden takip edilmesi lazım. Doldur boşalt yapıldığında otuz metre, park hallerinde yirmi metre mesafede bulunmamız gerekiyor arkadaşlar. Tehlikeli madde taşıyan araçlar için gözlemlememiz gereken budur. Yangın tüpleri tehlikeli madde taşıyan araçlarda altı kiloluk iki adet olmalı. Araları beş metre olmalıdır. Sürücüye en yakın yerde olan yangın tüpü ve arka tarafta bulunan yangın tüpünün arası beş metre mesafede olması gerekmektedir. Bunu da bilmemiz gerekli arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Videoyu beğenip paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.